Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yumurtalı kabak yapacağız. Şöyle soğanım var bir adet. Soğanımı şu şekilde doğruyorum. Siz daha küçük ya da daha büyük de doğrayabilirsiniz. İsteğe bağlı değiştirebilirsiniz. Ee, bunu daha çok kahvaltılarda kullanabilirsiniz. Gerçekten de değişik ama çok güzel bir tarif. Soğanlarımı doğramaya devam ediyorum. Şimdi şu şekilde tavama biraz yağ alıyorum. Bir kepçe kadar. Yağımın içerisine soğanlarımı ekliyorum. Pembeleşene kadar soğanlarımı güzelce kavuruyorum. Soğanlarım kavrulurken bir yandan da şöyle kabaklarımı doğrayacağım. Benim kabaklarım biraz önceden de hem değerlendirmek açısından kullanacağım. Şu şekilde kabaklarımı da doğrayacağım. Onları da daha büyük ya da daha küçük de isteğe bağlı doğrayabilirsiniz. Şöyle soğanlarımı güzelce kavurmaya devam ediyorum. Şöyle ben içerisine bir tane de kırmızı biber kullanıyorum. Büyük bir tane biber, iki üç diş de sarımsağım vardı. Onları da güzelce ezip doğrayacağım.
Kavrulmuş soğanlarımın içerisine şu şekilde sarımsağımı, biberimi ekliyorum. Ardından kabaklarımı da ekleyeceğim. Şöyle güzelce kavuracağım biraz daha. Şu şekilde kabaklarımın suyunu saldı ve suyunu çektim. Güzelce kavurdum. Bu rengi alana kadar sizler de kavurmalısınız. Şimdiden bile kokusu gerçekten harika geliyor. Baharat olarak kimyon, karabiber, tuz ve ben bolca pul biber kullandım. Siz de acıyı seviyorsanız pul biber ekleyebilirsiniz. Şu şekilde onu da güzelce karıştırıyorum. Şimdi içerisine ben üç tane yumurtamı kırıyorum. İsteğe bağlı. Siz daha fazla ya da daha az da kırabilirsiniz. Şu şekilde. Şöyle gerçekten artık pişti sayılır. Artık ocaktan alıyorum. Evet arkadaşlar, yumurtalı kabak yemeğim şu şekilde oldu. Gerçekten harika gözüküyor şimdiden. Deneyecekleri de afiyet olsun. Sizler de gayet kolaylıkla yapabilirsiniz. Yumurtasını tam da pişirebilirsiniz. Bu şekilde benim gibi de yapabilirsiniz. Denenmeli bir tarif. Şimdiden deneyeceklere de afiyet olsun.